Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Mehdi aleyhisselamın zuhuruna doğru ahir zamandaki önceliklerden bir diğeri aile yapısıdır. Aile içerisindeki müdiriyettir. Ahir zamanda müdiriyetin kendisinin önemi vardır. Özellikle de aile içerisindeki müdiriyet çok önemlidir. İmam Ali aleyhisselam buyuruyor, La akle ket tedbir. Tedbir gibi akıl yoktur. Aklın en önemli cilvelerinden bir tanesi müdiriyettir. Müdiriyeti güçlü olan birisinin aklı da güçlüdür. Neden ahir zamanda aile yapısı, aile içerisindeki müdiriyet bu kadar önemli? Şu an yeryüzünün tağutu kim? Emperyalizmin başı kim? Siyonistler, Yahudiler. Kur'an-ı Kerim Yahudilerin tarih boyunca ellerindeki bütün imkanları kullanarak aile yapılarını bozmaya çalıştıklarını bize anlatmakta. Siyonistler tarih boyunca toplumlara hakim olabilmek için, onları daha iyi yönetebilmek için aile yapılarını bozmaktalar. Karı koca arasındaki irtibatı, çocuklarla ebeveyn arasındaki irtibatı sürekli bozma peşindeler. Ve bu konuda çok uzmanlar. Bakın Kur'an-ı Kerim bunu bize nasıl açıklıyor? Bakara suresi iki yüz beşinci ayette Allahu Teala bizlere şöyle buyuruyor. Ve izâ tevellâ sa'a fil ard liyufside fîhâ ve yuhlikel harsa ven nâsil. İş başına geçtiklerinde, gücü ellerine geçirdiklerinde yeryüzünde fesat çıkartmak için batıl emellerini, batıl hedeflerini yeryüzünde uygulayabilmek, uygulayabilmek için ürünleri ve nesli helak ederler. Bakın, Siyonistler, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor Yahudilerin özellikleri. Yeryüzünde fesat çıkartabilmek için, yani batıl hedeflerini uygulayabilmeleri için, batıl hükümetlerini yeryüzünde baki karar kılabilmek, karar vermeleri için iki şey yapıyorlar. Bir, ürünleri bozuyorlar. İki, nesilleri bozuyorlar. Nesilleri bozmalarının yolu nasıl nedir? Yani aileleri bozmaktır. Aile bozmaları, aile yapısını bozmak Yahudilerin hedefleridir. Emperyalist güçlerin yeryüzüne, dünyaya hakim olabilmek için bunu yapmaktalar. Böl, parçala, yok et. Böl, parçala, yönet. Biz bu cümleyi yanlış anladık. Biz şöyle anladık. Zannettik ki yani ülkeleri bölmek, bir ülkeyi ikiye bölmek, üçe bölmek, dörde bölmek. Bu da var ama asıl bu değil.
Böl, parçala, yönet, yani insanların irtibatlarını böl, aile yapılarını böl, aileleri parçala. İnsanlar arasındaki irtibatı parçaladığın zaman o insanları yönetmek çok kolaydır. İki tane ülke düşünün. Toplumların kalabalık olması, nüfuslarının kalabalık olması önemli değil. Önemli olan bir ülkeyi güçlü kılan o ülke içerisindeki irtibatların, insanlar arasındaki irtibatların güçlü olmasıdır. Bir ülkenin eğer aile yapısı güçlüyse o ülke güçlüdür. Nüfusu önemli değil. İki tane ülke düşünün. Bir ülkenin nüfusu diyelim ki yüz milyon, örnek veriyoruz. Bir diğer ülkenin nüfusu iki yüz milyon. Örnek, eğer iki yüz milyon nüfusa sahip olan ülkenin aile yapısı zayıfsa, irtibatlar zayıfsa, güçsüzse, ama diğer yüz milyon nüfusa sahip olan ülkenin ise aile yapısı güçlüyse, irtibatlar güçlüyse, sağlamsa hangi ülke daha güçlü? Nüfusu az olmasına rağmen aile yapısı güçlü olan ülke daha güçlüdür. Aile yapısının güçlenmesi gerekir. Ne kadar güçlenirse o toplum o kadar güçlü olur. Ama ne kadar zayıf olursa aile yapısı, o toplumu yönetmek, yani batıl şekilde emperyalist güçler tarafından sömürmek ve yönetmek tereyağından kıl çekmek gibi olur. Filmlerle, dizilerle veya farklı yöntemlerle aile yapılarını çökertmeye çalışıyorlar. Hedef bu. Niye aile yapısını çökertmeye çalışıyorlar? O toplumlara daha iyi hakim olabilmek için. O toplumları daha kolay sömürebilmek için. Dikkat edin. İslam dinindeki birçok kurallar aile yapısını korumak içindir. Aile yapısının korunması İslam'ın en önemli hedeflerinden bir tanesidir. Getirilen bütün kurallar da budur. Zinanın haram kılınması veya daha birçok şeyin farz kılınması veya haram edilmesi, bunların asıl hedefi İslam içerisindeki yani o aile yapısını korumaktır. Bir örnek daha vermek istiyorum aile yapısının önemini vurgulamak için. Yani İslam içerisindeki aile yapısı neden önemli? İslam dininin aile yapısına önem vermesi. Bakın, Allahu Teala Peygamberimizden sonra bu dinin korunmasını hangi kuruma vermiştir? Aileye vermiştir. Peygamberimizin ailesine. Peygamberimizin ehli beytine. Ehli beyt nedir? Peygamberimizin ailesidir. Allahu Teala İslam dininin korunmasını Peygamberimizin ailesine emanet ediyor. Bu da ailenin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Neden aile konusu bu kadar önemli? Çünkü ahir zamandaki sapkınlıkların, ahlaki sapkınlıkların birçoğu aileyle alakalıdır. Yarıdan fazlası aileyle alakalıdır.
Ahir zamanda iki tane facia olacak. Bir, zulüm çoğalacak. Zulüm yeryüzünde artacak. İki, aile yapıları zayıflayacak. Aile yapıları bozulacak. Ama kendileri, Siyonistlerin kendileri, bizler üzerindeki yaptıkları çalışmalar ne? Aile yapısını bozmak. Ama kendi aralarında aile yapısını ellerinden geldiği kadar güçlendirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna doğru biz müminlerin üzerindeki en büyük vazife aile yapılarını güçlendirmemiz gerekir. Aile yapılarını güçlendirme yolunda elimizden gelen her türlü imkan, her türlü yolu sarf etmeli, çaba göstermeliyiz. Allahu Teala inşallah bu yolda çaba gösteren kullarından bizleri karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.